Selamünaleyküm arkadaşlar.
Herkese hayırlı pazarlar dostlar.
Evet, yine gününden şöyle gösterelim. Bol kalabalık. Ambiyansı bir görün. Arkadaşlar konum soranlar için şurayı gösteriyorum. Osman Gazi Belediyesi Hijyenik Kurban Tesisi, Kurban Pazarı olarak geçiyor. Şimdi muhabbet papağan kanarya bölümündeyiz. Bismillah. Selamünaleyküm kardeşim, hayırlı işler. Ne güzel stand yapmışsın. Emeğine sağlık. Kaçar para böyle takımlar?
120 liradan veriyorum.
120 lira takımı. Şöyle burada tek var. Hayırlı işlerin olsun abicim. Şöyle gidelim. Burada yem satışları arkadaşlar. Böyle. Tınk. Arkadaşlar yine geldik o adama. 2 numaradayız. Bursa'nın en kral muhabbet kuşçusu Murat abimizin yanına geldik. Selamünaleyküm. Bak bak. Kendi kendi su veriyor hayvana.
Biz bebek besliyoruz.
İçti. Maşallah.
Ne yapıyorsunuz?
Suyu bulamayana yardımcı mı oluyorsun?
Aynen.
Hayırlı işlerin olsun abi.
Allah razı olsun maşallah.
Nasıl abi muhabbet fiyatları bu hafta?
Valla bu hafta gene kampanyadayız. Yavrularımız 40 lira. Güzel geniş yaptık damızlıklarımız var.
Abi en canlılar burada. En güzel renkler burada.
50'ye var, 60'a var. Her bütçeye göre var. Bizde yok yok.
Her renk var.
Parası olmayana dair kuş var bizde.
40 lirayla.
Sıkıntı yok.
Adam arkadaşlar bu lafa dikkat edin. Parası olmayana da bizde kuş var diyor.
Ne yapalım? Geziyoruz.
Devam abi.
Murat abinin çift taneye getirdim bir ay sonra. Geldi ama sağlam bağlam geldi.
Sonunda geldi diyor yani.
Geldi geldi.
Hadi hadi bakalım.
Ya emin ol ya. Kafes alayım be. Vallahi bıraktı gitti abi. Kafes arıyordu. Bıraktı gitti. Çekti abi. Gelir şimdi gelir. Eskiden neredeydi abi?
O bebeklere bak, bebeklere. Maşallah size.
Ne yapıyor?
İnsanları yürüyor.
Abi bu ne?
Değil mi?
Gelir dayı.
Bak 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 bak. Kuzu gibi sevdiriyor kendini ya. Baksana bak.
Muhabbet bölümü ama bak bu bölümü görmemiştik.
Şu hindiyi alayım mı ya? Alayım da nereye koyacağız?
500 verek mi ona?
<laughs>
Geçsin öyle ortada aga. Süs.
Hindi tam maskot ya.
Ring yapsın güvercinlerin orada.
Tam maskot.
Bak vallahi şuna bak. Bak.
Dayı. Dayı onu getir bu tarafa be. Gelsin bakalım. Çağır gelsin, çağır.
Fenomen indi. <laughs>
Fenomeninde arkadaşlar. Gel gel gel.
Kafa tutuyor bir de bak yan yan gidiyor.
Bak bak bak. Ne kadar güzel ya.
Bak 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 bak.
Harbiden kendini sevdiriyor. Psikopat ya.
Çok iyi ya maşallah. Efendim abi.
Murat abi hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Şöyle gezmeye devam edelim arkadaşlar. Murat abi de yem çeşitleri de var. Şöyle girelim sırasıyla. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Süt beyazlar. Beyazların fiyatları nasıl?
Bunlar 70-80 lira abi. 60, 60, 50.
60, 60, 50. Burada da gene güzel renkler var arkadaşlar.
Şunun rengi de yok. Beyaz mavi.
Hepsi birbirinden güzel. Burada da bebekler var.
Beyaz var mı? Altı böyle ikinci beyaz var.
Arkadaşlar bu yedikleri dal darı yavru kuşlar için çok faydalı arkadaşlar. Özellikle doğada da buldukları bir şey. Kırması kolay oluyor onlar için. Yine bol kalabalık bir vitrin. Bu arkadaşımız aynı zamanda bizim gibi asayiş bekçi çalışıyor. Kardeşim hayırlı işler.
Eyvallah kardeşim benim.
Gece nöbetinden çıktın nasıl belli ha?
Sorma.
<laughs>
Sorma. Halimiz duman.
Gece nöbetinden çıktığın belli. Maşallah kardeşim.
Eyvallah sağ olasın.
Nasıl gidiyor bu hafta muhabbet fiyatları?
Muhabbet fiyatları 50 liradan başlıyor. 50 liradan başlayıp 150 liraya kadar gidiyor.
Bayağı fiyatlar düştü ya.
Çok
50 lira tanesi. Çok mu tatlı? Hangisi daha güzel? Bir göster bakalım hangisi güzel.
Bu olur mu?
Seni televizyona çıkartacağım bak.
Olur mu bak bunu alalım mı?
Tamam. Utandı.
Şunu da versene. Ha yaşa.
Utandı. Çok güzel albinolar var arkadaşlar. Kardeşim sarıların fiyatları nasıl? 80 lira, 90 lira. Gayet güzel. Burası böyle bölüm bölüm arkadaşlar. Şimdiki bölümlere yavaş yavaş geziyoruz. Burası malzeme. Az önce bahsetmiştim daldarı arkadaşlar. Muhabbet kuşları için çok önemli. Burayı da gösterelim. Kardeşim hayırlı işler. Ne kadar daldarı da kilogram fiyatı?
Berat abi bunlar 85 lira, bir de İtallar var abi. İtallar 95 lira abi.
İthale gerek yok ya, biz yerliyi kullanalım.
Yerli malı yurdun malı abi.
85-95 lira.
Aynen abi.
Arkadaşlar en faydalı yem bu. Özellikle yavrular için, bebekler sever.
Kızılı var, akı var abi. Salkım olanları var.
Kızıl olanı daha çok tutuluyor değil mi?
Yani kızıl daha çok seviyor.
Hayırlı işlerin olsun kardeşim. Yem çeşitleri de burada var. Kardeşimiz de hayırlı işler. Hemen şöyle gösterelim. Yunus Pet Shop. Abimizin reklamını da yaptık. Burada paket halinde 10 lira tanesi.
Evet 10 lira. Tanesi 10 lira. Hepsi 10 lira.
Çok faydalı arkadaşlar. Kuşlarınıza muhakkak ödül olarak alın bunlardan. Hayırlı işlerin olsun abim. Yine burada az miktarda olduğu için girmedim.
Hemen hemen aynısı muhabbeti var abi.
Papağanlar var. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Şov var burada bir tane. Net görünmedi. Ne kadar bu şov jumbonun fiyatı? 500 lira. Suratını göremedik ama. Papağanların fiyatı ne kadar abi?
300 abi.
300 lira. Maşallah. Bunlar daha bebek arkadaşlar. Alıştırması kolay. Yavrular. Gökhan kimi yakaladın? Vay.
Aldık. Borsacılar kralı. Arabada aldık güzel.
Mercedes almışsın, hayırlı olsun.
Ne yapalım? Kuşlar da burada.
He.
Kuşlar da orada. Zamanımızı öldürdük. Makine de sağlam.
Eğlendik, kaçıyoruz. Allah rast getirsin. Şu motordan bir tane de biz alalım Gökhan.
Bahçe için.
Hayırlı işler abi. Japones muhabbet kuşları. Şöyle tutturabilirsek. Heh. Ne kadar abi bunların fiyatları?
Japon esler 150.
150 lira. Takımı tanesi mi?
Tanesi.
Tanesi 150 lira. Maşallah.
Yerliler de 60 lira.
Diğerleri 60 lira. Yerler.
Evet.
Çok güzeller ya. Bunların renkleri de çok güzel. Sıradan bir renk değil.
Evet.
Kendi yavrularınız mı?
Evet.
Maşallah. Güzel emek var. Bak bir tane de çok güzel burada yakaladım. Şunu da bir görün arkadaşlar. Gerçekten kanat üstleri güllü. Çok güzel. Şöyle karşıdan da göstereyim onu. Maşallah. Hayırlı işlerin olsun abi. Ne kadardı? 150 lira tanesi.
Aynen, Japon esler 150.
60 lira da öbürleri.
60 lira yerliler.
Tamamdır abim. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selam, hoş geldiniz abi.
Biraz da kanarya fiyatı soralım.
Hemen abi. 50 liradan başlıyor. Bu tepeli groste.
50 liradan mı? 50 liraya kanarya var mı ya?
Var abi. Olmaz mı?
O zaman yavru.
Değil de hazır.
Şu şapkalının fiyatı ne kadar?
O 250 groste.
Gloucester 250 lira. Burada kıvırcık var.
Aynen bir tane o dişe.
Onun 150 lira.
150 lira.
Beyazın fiyatı ne kadar?
Bayaz 175 lira o.
175 lira.
50'lik bu herhalde.
Sallanıyor bak orada 50'lik. <laughs>
<laughs> Sallanıyor.
Burada da varmış. Bunlara da bakalım. Maşallah. Beyaz olan kocaman.
Güvercine devam mı abi?
Devam abim.
Takip ediyorum ben seni.
Eyvallah abim. Beyazın fiyatı ne kadar abi?
Abi baba ne kadar?
500 lira. Ne diye geçiyor?
Uçuyor mu? Var ne?
Gres. Tepeli sarının fiyatı ne kadar? 200 lira.
Tepeye baksana.
Ay maşallah. Maşallah. Var.
Kaç sene bu?
Bu 3,5 4'e girecek.
Konuşma var mı?
Üst düzey hocam.
Üst düzey. Fiyat ne?
15 diyor.
15.000 lira. Üst düzey derken neler söylüyor mesela?
Her şeyi söylüyor hocam. Aklına ne gelebiliyorsa bile bile cevap veriyor. Geçen akşam mesela yemek yiyordu. Ayıptır söylemesi. Karpuz verdim. Geri çektim. Pasta küfürü. Yani.
Hiç geri yok yani.
Yok yok.
Kaynıyor da. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Eyvallah sağ olun. YouTube mu dostlar?
YouTube abi.
Hangi kanal?
Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk. Gel bakalım. Oo, kafes ne güzel.
Kafesle beraber 200.
Kafesle beraber 200 lira. Ayaklı güzel bir kafes.
Yemi hediye, ilacı hediye.
Yemi ilacı hediye. Kuş da çok yakışıklı. Maşallah. Ne kadar bu beyazların fiyatları?
100 lira abi.
100 lira tanesi.
Kırmızı göz albino.
Maşallah. Şuraya bakın arkadaşlar.
Yer gök muhabbet. Eyvallah abi. Hayırlı işler abi.
Maşallah bu abim üretimhaneyi komple buraya getirdi.
Bu ne varsa toplamış. Cennet papağanları. Kanka neyle uğraşıyorsun? Mozaikler. Murat abi hayırlı işler. Bu arkadaşı verdik.
Hoş geldin.
Bu kuşları neden kafadan tutuyoruz abi?
Isırmasın diye abi. <laughs>
<laughs>
Tamam abi, onları ver hemen YouTube'a.
Bilginin her versiyonu güzeldir arkadaşlar. Şöyle tek tek gösterelim. Papağanlar.
Cennet papağanı.
Murat abi boş yakalarsak fiyat soracağız.
Bunlar mı diyorsun abi? He. Bunlar 700 lira abi. 700 lira takım. Tek tek. Tek yok abi.
Cennetler takım 700 lira.
Bunlar sevda, cennet değil de. Bunlar ayrı, onlar ayrı. Sevda cennet anlaşırlar mı?
Anlaşır abi, anlaşır.
Anlaşır da.
Anlaşır anlaşır, sıkıntı olmaz. O yavru almayacak, besleyecek. Besleyeceği için sıkıntı yok.
Bunlar Bengay mı?
Bengay. Şuradan bir elini oynatsana. Şöyle de yapabiliriz. Maşallah. Mozaik. Gökkuşağı ispinozları arkadaşlar.
Muhabbet bunlardan var da bunlar muhabbet değil.
Sevda papağanı arkadaşlar. Bunların adet fiyatı 350-400 arası arkadaşlar. <laughs> Orada imkansız istediğini alman.
Boncuk parmaklara kadar inmiş de.
Evet.
Ayağını mı kapatmış?
Yok.
He, parmaklara
Heh, parmakları hayvanın şey olmuş baksana.
kapatmış.
Boncuk biraz geniş ondandır.
Onu hallederiz. Boncuğunu geniş takmışlar hayvanın ayağı şey yap.
Uyuşmuştur o artık.
Uyuşmuş artık onu toplarız.
Düzelir o. Açtıysan düzelir.
Toplarız.
Abi fiyat soralım sana biraz.
Tabii ki.
Köşedeki
Golden Fish, gök kuşakları.
Gold diyen finişlerin fiyatı ne kadar mesela?
700 lira.
700 lira. Kanaryalar nasıl? Mozaikler falan.
Al mozaikler 200 lira.
200 lira.
250-200 müstakil.
Melezler var. Melezler.
Melezlerimiz 1000 lira. 500 lira.
1000 lira, 500 lira. 1000 lira dediğin saka mı ötüyor abi?
Saka, sırf saka. Yani o garanti ötümde. 75.
Fazla da. Sultanlar ne kadar abi?
Sultanlar 400 lira. İndirimde bu hafta.
400 lira. Normalde 500 lira.
Var yine.
Sultanlar da gayet güzel. Cennetlerin fiyatı nasıl bunların?
600.
600 lira. Çok teşekkür ettik abi. Hayırlı işlerin olsun. Maşallah en zengin çeşit yine sende.
Yine bizde.
Devam.
Kalitede şaşmak yok. Aynen devam.
Hadi hayırlı işlerin olsun.
Gri vermeyeceğiz. Beyaz vereceğiz.
Muhabbetleri hiç gezmedik arkadaşlar bolca. Söyleyelim. Yorum beğeni eksik etmezsiniz arkadaşlar. Şöyle gösterelim.